Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle parçaman oyunu oynuyoruz. Burada iki tane hayvancımız var. Ben bunlara hayvancık diyorum. Bir tanesi pembe hayvancık, bir tanesi siyah hayvancık. Ben bu oyunda pembe hayvancık seçiyorum. Kardeşim ise siyah. Şimdi bu oyun nasıl? Burada bir tane zarımız var. Zarımızı atıyoruz ve üstünde sayı çıkıyor. Bana altı sayı çıktı. Şimdi altı tane bu yiyecek. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi kardeşim atacak. At bakalım. Kardeşime de altı çıktı. Kardeşim de altı yiyecek. dört, beş, altı. Arkadaşlar oyunumuz böyle devam ediyor. İnşallah oyunumu beğenmişsinizdir.
Merhaba, ben Irmak. Canımız sıkılınca ablamla beraber bazı oyunlar oynuyoruz. Bu da oynadığımız oyunlardan biri. Oyunun adı verilen harflerle oynanan isim şehir oyunu. Bu oyunu iki kişiyle veya daha çok kişiyle oynayabiliriz. Abla, şimdiki harfimiz A olsun. Ben bitirdim.
Ben de.
İsim Adnan.
Ayşe.
on puan. Şehir Adana.
Ankara.
Hayvan ayı.
Alageyik.
on puan. Bitki ayçiçeği.
Acıbadem.
Eşya askı.
Ayna.
on puan. Ee, biz oynarken çok eğlendik.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sümeyye. Malatya'da yaşıyorum ve altıncı sınıfa gidiyorum. Şimdi sizlere eğitici ve öğretici bir oyun olan Mangal oyununun nasıl oynandığını anlatacağım. on iki tane çukurdan ve iki tane de hazineden oluşur. İki, iki oyuncuyla oynanır ve kırk sekiz tane taşla oynanır. yirmi dört taş bir oyuncunun, yirmi dört taş da diğer oyuncunundur. Oyuncunun amacı ise hazinesinde yirmi beş ya da daha fazla taş biriktirmektir. Böyle yaparsa da oyunu kazanmış olur. Önce buradaki dört tane taşı alıyoruz. Bir tanesini aynanın içine koyuyoruz ve sağa doğru götürüyoruz. Şimdi sıra karşı tarafa geçiyor. Evet, sıra bende. Kendi hazinemize de koyabiliyoruz. Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle böyle devam ediyor. Ve e, bir oyuncu tüm taşları biterse, eğer diğer oyuncunun e, çukurunda bir taş kalırsa onları da alıp hazinesine koyuyor. Kim daha çok e, taş biriktirdiyse o kazanıyor. Oyunumuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, bugün bom oyunumuz var. Bom oyunumuzu size tanıtayım. dört beş kişilik oynanabilir bir oyun. Böyle kağıtlara meyve sebze isimlerini yazacağız. Her bir meyve sebzeden üç isim var. Ee, şimdi ben üç tane isim bulursam meyve ismi ya da sebze ismi, elim ortaya basarak bom diyeceğim. Benden sonra basan kişi de yirmi beş puan benden eksilecek. Mesela ben yüz aldıysam diğer e, benden sonra basan kişi de yirmi, yetmiş beş alacak. Ondan sonra elli, yirmi beş, sıfıra kadar varıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Burcu Nur. Bugün sizlerle üç taş oyununu oynayacağız. Rakibim ise ablam. Arkadaşlar, Covid on dokuz döneminde siz de benim gibi evde sıkılıyorsanız böyle basit, eğlenceli, kolay oyunlar yapıp e, kendi arkadaşlarınızla ya da kendiniz oynayabilirsiniz. Arkadaşlar, oyunuma geçmeden önce ilk öncelikle size oyunumu tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, böyle e, rakibim için e, bu taşı yaptım. Kendim için de bu taşım var. E, bu taşları ben dışarıda kendim çıkıp böyle özellikle aradım. E, böyle yuvarlak yuvarlak. Ondan sonra da kendim boyadım. Şimdi bu taşı rakibime veriyorum. E, bu mavi taş da benim. Arkadaşlar, e, bu oyun e, tamamı bana ait. Ben kendim yaptım. E, ilk öncelikle bu karton böyle kare şekilde kestim. Ondan sonra e, bir kağıdı yapıştırdım üstüne. Böyle kendim çizdim. E, bunlar, bu yuvarlaklar da bana ait. Hepsini ben çizdim. Arkadaşlar, şimdi çok uzatmadan oyunuma geçmek istiyorum. Hemen ilk önce rakibimin başlamasını istiyorum. O dizdi. Ben de diziyorum yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, ikimiz de dizdik. Şimdi ilk önce yine rakibimin başlamasını istiyorum oyuna. Başlar mısın? Evet, o başladı. Şimdi ben oynuyorum. Bir tane daha götürüyorum.
Arkadaşlar şimdi e, bir de size bir şey söyleyeceğim. E, bu oyunun bir kuralı vardır. E, bu oyun böyle çapraz gitmez. Böyle düz gider, e, böyle yan gider ama çapraz gitmez. Hemen geri oyunumuza dönmek istiyorum. Sen ne kalmıştı herhalde?
Evet.
Evet, sen oynayabilirsin. Evet arkadaşlar, e, ben kendi taşlarımı böyle üçünü de e, dizdiğim için oyunu ben kazandım.